Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere videoları sabitleme ve olası titremeleri önüne geçmenin yolunu göstereceğim. Ee, bunun için e, öncelikle size e, önceden çekmiş olduğum videoyu göstereceğim ve bunun üzerinde işlem yapacağız. Çok da uzun sürmeyen bir yöntem. E, internette bulduğum, daha doğrusu Android'de bulduğum bazı programlarda bu işlemi ciddi anlamda yapamadım. Aslında bu program elimde varmış. Şimdi onu da göreceğiz. Ee, bu programın linkini e, açıklama kısmına atacağım. Bu arada e, oynatacağım videoda büyük ihtimal izlemiş olacaksınız. Bu videoyu e, izlerken. Onun linkini de atacağım. Hani <laughs> Ankara ile ilgili bir kar esintileri videosu hazırlamıştım. Böyle ufak bir video. Onu da göreceksiniz İnşallah diye umuyorum. Bu vesileyle kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın diyorum. Şimdi öncelikle videomu izleyelim. Kısa bir beş on saniye. Açıyorum. Görüyorsunuz biraz sallanıyor kamera. Biraz sıkıntılı. Kar yağarken çektim. Evet, şimdi bunu önleyeceğiz. Ama nasıl? Aslında bu program Android programlarda çoğumuzun elinde var. iOS'ta da hani oluyor mu bilmiyorum. Büyük ihtimalle oluyordur. Şimdi hani hangi program diyeceksiniz? Hani aslında çok basit. Şöyle fotoğraflar. Evet, Google'un fotoğraflar uygulaması arkadaşlar. Buradan yapacağız. Şimdi ben kitaplığıma geliyorum. Buradan kitaplığa gelerek istediği hangi klasördeyse dosyamız, videomuz daha doğrusu onu buluyoruz. Ben buradaydı video. Mesela şimdi tıkladım. Evet. Videomda şimdi ne yapacağız değil mi? Evet, düzenle var arkadaşlar aşağıda. Düzenleyi tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra buradan mıydı acaba? Evet. Bakın fotoğraf olarak işaretlerin hemen yanında bir tane şey var. Böyle bir dikdörtgen var. Ona tıklıyoruz şimdi. Gördünüz mü? Tıkladım. Sabitleniyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Google'un fotoğraflar uygulaması videolarımızı sabitliyor. Yani daha düzgün videoların akmasını sağlıyor. Ee, bu şekilde hani oldukça da zaman kazanabiliyorsunuz. Ben bir uygulama indirdim. Demin de demiştim. Video sabitleyici diye iki saat sürdü. Abartısız iki saat. bir saat elli dakika da olabilir. Yani video üzerinde değişiklik neredeyse olmadı diyebilirim. Bir işe yaramadı. Yani yorumlara da bakıyorsunuz. Hani yok çok işe yaradı, şöyledir böyledir diyorlar ama yok zaman çok uzun sürüyor ama kendi işe yarıyordu. Ama yok. Olmadı. Şimdi e, bu, burada göreceksiniz bakın bir saat elli dakika, iki saat nere? Şimdi bakın bir dakika bile sürmüyor videonun sabitlenmesi.
Şimdi ben e, video izleyeceksiniz. Ben sağa sola da baktım. Ona göre de düzenleme yaptı. Yani oldukça da hoşuma gitti. Şimdi elimde bazı benim videolar var böyle çektiğim. Onları da bu şekilde yapacağım. Böylece videolarım daha düzgün, düzenli olacak bu program sayesinde. Şimdi ben bunu Android üzerinde anlattım. İnşallah P C üzerinde de nasıl çalıştığını göstereceğim bir videom olacak. Daha ve hatta ve hatta şöyle de söyleyeyim. Eğitim videolarım devam edecek. Hatta ne kadar çok eğitim videosu istiyorsunuz, hangi neylerle ilgili istiyorsunuz, bunları da yorum olarak atarsanız çok sevinirim. İnşallah güzel işler çıkartacağız beraber. Eğitim videolarım olsun, oyun videolarım olsun, kitap tanıtımlarım olsun, hikaye okumalarım olsun, kitap <laughs> okumalarım olsun. Yani şimdi sayarken bile şey oldum, yoruldum. Bayağı bir bölümüm var. İnşallah daha çok video ve belki de daha çok bölüm olacak inşallah. Herkese hitap etmek istiyorum çünkü. Herkes benim kanalımda bir şeyler bulmalı. Benim amacım o. Zaten o yüzden kanala da Emre Şeyda Channel oldu. Yani belli bir bölüm hitap etmiyorum. Onu söylemek isterim. Evet. Bakın bitti. Bitti. Bakayım. Şimdi oynatıyorum videomu. Bir donma oldu. Bir daha. Şimdi nereye kaydetmişti acaba? Şöyle kopya olarak kaydet diyelim. Arkadaşlar sağ üstte var. Kopya olarak kaydet. Evet. Video kaydediliyor. Şimdi kaydettiğimiz video üzerinde bakalım. Ön izlemede bir sıkıntı oldu. Bir çökme gibi ama ilk saniyeleri gördüyseniz sarsıntıdan sarsıntıyı çok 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 azalttı. Evet, görelim şimdi. Videoyu da kaydediyor. Hani çok zaman kaybetmediğimiz bir çalışma bu. Bitirdi. Evet. Şimdi şimdi arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi sarsıntıyı minimuma çevirdi. Ben hafiften böyle sağa sola da baktığım için onlar da bir işlem çok yapmadı ama gördüğünüz üzere oldukça ve oldukça temiz bir video oldu. Bakın yürüyorsun, yürüyorum yani burada ama sarsıntı çok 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 azaldı. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir video olmuştur. Yeni, yepyeni farklı videolarla görüşmek ümidiyle kanalıma abone olmayı, videomu iz-, beğenmeyi, hatta <laughs> yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi günler dilerim.